Dönemin halifesinden bir tanesi bir adamını yollamış İmam Malik Efendimiz'e. Demiştir ki İmam Malik saraya gelsin de benim çocuklarıma hadis dersi versin diye. Benim çocuklarıma hadis dersi versin İmam Malik. İmam Malik Efendimiz de o adama demiştir ki git halifeye, sultana söyle ne zamandan beri hoca talebenin ayağına gider oldu. Ne zamandan beri dedi hoca talebenin ayağına gider oldu dedi. Yani bunu söyleyen Cumhurbaşkanı şu an zamanında. Cumhurbaşkanı adam yolluyor buraya. Yani diyor Kemal Hoca gelsin de diyor bizim torunlara diyor Kur'an okusun. Kemal Hoca reddedebilir mi ya? <laughs> Seyit abi reddeder mi? Reddedemez ya.
Etmen lazım.
Etmemiz lazım Seyit abi. Ya. Ama iş o gözüküyor ki reddedemeyeceğiz. Ya. İmam Malik Hazretleri diyor ki ne zaman diyor hoca talebenin ayağına gider oldu diyor. Adama gönderiyor. İmam Malik dedi ki diyor <laughs> ne zaman hoca diyor talebenin ayağına gelir oldu. Halife de demek ki biraz merhameti var yani. Asıp kesmiyor. Diyor ki tamam diyor bizimkileri göndeririz. Bizimkileri gönderiyor çocukları. Gerçekten İmam Malik'ten ders alıyor elhamdülillah. O oraya tevazusundan dolayı giderdi biliyor musun? Ama o diyor ki İslam'ın izzeti şerefi başka. Yani birileri bazen de gerekli yerde bu dersi verecek. Kemal vermese duyulmaz da İmam Malik verince duyuluyor. <laughs> Onun için İmam Malik kendi şanına şöhretine yaraşır savunmayı ne yaptı? Elhamdülillah orada yaptı.